Selam dostlar. Şimdi yine gelen bir soruya bakacağız ama izleyici soruları bölümünü almayacağım bunu. Çünkü çok güzel bir şeyler göstereceğim. Soru bayağı kolay. Sorunun kolay olmasından ziyade sorudan bağımsız bir şeyler anlatacağım size burada. AYT'de özellikle trigonometride kullanacağınız bazı özellikleri anlatacağım. O yüzden dikkatli dinlemeye bakın. Yani şey yapmayın. Abi sol gözüm kapalı amuda kalkarak 5 saniyede soruyu çözdüm yazmanızın hiçbir anlamı yok. Şimdi şuralar 2 santimetreymiş. Buraya A dediğimizde şu uzun kenar ne geldi? 2 artı A geldi değil mi? Şöyle bir şey. Bize ne demiş? İlk önce bir soruyu çözeyim, ondan sonra anlatacağım ne anlatacaksın. Bunun çevresi 27 santimse 2, 4, 6, geriye 21 kaldı. Demek ki her biri 7'ymiş. Şimdi bu üçgeni bulursak bunun şeyini de buluruz. Şurası da 120 derece olduğunu biliyoruz. Ne yaparız? Kosinüs teoremi yaparsınız. A'yı bulursunuz. Tamam, çok güzel. Oradan da A ne gelir? Bakacağız. Şimdi hiç kosinüs teoremine girmeden birkaç bir şey göstermek istiyorum. Şimdi şuraya çizeyim. Birinci üçgen. İki tane çok sevdiğim üçgen var benim. Nedir bunlar? Çizelim. Bu bir eşkenar üçgen. Her biri 8, 8, 8 olsun. Bunu duymuş olabilirsiniz. İkinci üçgeni duymadığınıza eminim ama. Bunu duymuşsunuzdur ama. Şimdi 8, 8, 8 olsun. Tamam mı? Sonra ben diyorum ki şuradan şöyle bir doğru parçası çekeyim. Burası da 7 santimetre. 7 birim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şurası 3, şurası 5. Bu özel üçgenleri bulma metodu, tamam mı? Şurası 60 dereceydi. Burası da 60 dereceydi. Bak bir tane özel üçgenimiz çıktı. Gördünüz mü? İki tane hatta. 8, 7, 5 üçgeni. Arada 60 derece varsa 8 ile 5'in arasında 60 varsa karşısı 7. Aynı şekilde. 8 ile 3 varsa arada 60 varsa yine 7. Tamam mı? Bunu isterseniz kosinüs teoreminden bir kontrol edebilirsiniz. Yine aynısı çıkacak çünkü. Şimdi gelelim diğer üçgenlere. Daha bitmedi bu üçgenle işimiz. Şimdi şuradan şöyle çekiyorum. Burası da 60. 60. 3'tü. Buralar 3. 3. Ne kaldı buraya? 5 kaldı. Şurası 120 derece. Tanıdık geldi mi? 125, 3, 7 üçgeni. Neydi? A, A artı 2, 7, arada 120 derece var. Tamam mı? Buradan çıktı bile. Yani burası 3'müş. Şu uzun kenar 5'miş. Burası da 7'ymiş. Alan bulmak için ne yapıyorduk? Sinüs teoreminden yararlanalım. Kenarların çarpımı 3 çarpı 5. Aradaki açının sinüsü. Sinüs 120 yani kaç eder? Kök 3 bölü 2 eder. Bir de 1 bölü 2 vardı. Tamam mı? Sinüs teoreminden dolayı 1 bölü 2 geldi. 1 bölü 2 çarpı kenarlar çarpımı çarpı sinüs. Buna ne eder? 15 kök 3 bölü 4. Tamam, cevabın hiçbir önemi yok. Devam edelim. Daha anlatacaklarım bitmedi. Bunları sileyim. Yani şuradan da bir 5 çekersiniz. Bunun çok da bir anlamı yok. Neden yok? Çünkü 5, 5, 3 yine 120. Yani şu üçgenin aynısı geldi. Buradan kaç tane üçgen çıktı bak. Birinci şu yeşille taradım. Sonra ikincisi şu büyük üçgen. Üçüncüsü şu. 3 tane özel üçgeni öğrenmiş oldunuz. Ya öğrenmekten de ziyade hani ezberlemenize gerek yok. Sadece 8'e 8 çizip şunu çizdiğinizde hangi açının karşısında ne var görebiliyorsunuz. Şimdi gelelim benim asıl anlatmak istediğim noktaya. Ailles üçgeni diye bir şey var. Tamam mı? Dörtgeni daha doğrusu, özür dilerim. Bu nedir? Onu çizeyim. Bu da sinüs 15'i ezberlemeden bulma yöntemi. Tamam mı? Ya birkaç sefer çizdikten sonra artık çizmenize gerek kalmayacak zaten. Şimdi bunu buradan çektim. Burası 30 derece. Burası 60 derece. Daha sonra bunu buradan böyle çektim. Burası 30 derece. Burası 60 derece. Bunlar eş üçgenler. Sadece bunu aldım buraya koydum. Şimdi bunların uzunluklarını yazalım. Farklı bir renkte yazayım. 1, kök 3. Burası ne? 2. Burası ne? 1. Nerede kalmıştık? Kenarları yazıyorduk. 1 kök 3, 1 kök 3. Yine burası 2. Sonra devam edelim. Şurada kaç derece kaldı? 90 derece kaldı. Çok güzel. 2, 2. Demek ki şunu çizelim. Hadi çizemedik. Şöyle.
Tamam. Bu nedir? 2, 2 demek ki burası 2 kök 2'ymiş. Tamam. Burası kaç? 45. Burası kaç? Burası da 45. Buraya kaç kaldı? 15. Buraya kaç kaldı? 75. Burası kök 3 ise burası kaç kalır? Şu taradığım yer kök 3 eksi 1. Buraya kaç kalır? Bak şurası kök 3 artı 1'di. Demek ki burası kök 3 artı 1 olur. Tamam 15 75'in de artık ben kenarlarını biliyorum. Yazalım. Aedes üçgeni olmadan yazayım. Nedir? Şöyle çekelim. Şurası 15. Şurası 75. Neyi biliyordum? 75'in karşısı kök 3 artı 1. 15'in karşısı kök 3 eksi 1. Hipotenüsün karşısı da 2 kök 2. Yani siz bunu genişletirseniz eğer ki kök 2 ile genişletirseniz ne olur? Kök 6 eksi kök 2. Kök 6 artı kök 2. Bir de burası 4 olur. Sinüs 15'i sordum mesela. Kök 6 eksi kök 2 bölü 4. Tamam mı? Yani bu genelde bu ifade çıkar. Ama hani bunu kök 2 ile sadeleştirirseniz kök 3 eksi 1 bölü 2 kök 2 çıkar. Bu nerede işimize yarayacak? Genelde trigonometrik ifadelerde veya AYT'de bazı sorularda, geometride özellikle şey yapıyor mesela. Şöyle bir dikdörtgen çizeyim ya da kare çizeyim fark etmez. Ya bir şekil çizeyim durun. Şimdi diyor ki mesela şurası 15 diyor. Şurası 15 diyor. Sizin burada yapmanız gereken ne mesela? Şunu şöyle çekip, tamam mı? Tabii şu algılarsa. Şuralar eşit olacak şekilde şuraya 30'u buraya taşımanız, tamam mı? Ama mesela böyle bir şey göremediniz ya da buna benzer bir şey vardır. Ya da hani hiç göremeyeceğiniz bir şey vardır. Ne yaparsınız? Bunları hiç yazmazsınız. Direkt en temelden kök 3 eksi 1 kök 3 artı 1 yazarsınız. Burada 2 kök 2 yazarsınız. Biter. Bunu bilmenin yararı da burada. O yüzden anlatmak istedim bunları. Çünkü bu özellikle şu üçgen bayağı işime yaramıştı benim sınav senemde. HYKS'de yaradı mı? Bunu kullanmadım. 15'li bir şey gelmedi ama dönem içindeki denemelerde vesaire aşırı işime yaradı. HYKS'de çıkar mı? Neden çıkmasın? 15 derece çok yabancı olunan bir açıda değil. O yüzden anlatmak istedim. Umarım bir şeyler katmıştır size video. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.